Baba.
Kan kaybı var. Tansiyonu düşük.
Çok kötü bir şey oldu usta.
Zuhal'den başlayıp bu işte kim var kim yok herkesi temizleyeceğiz.
Oğlum.
Kaynağı kim bu işin onu söyle.
Şadi diye bir adam.
Zuhal'in kime çalıştığını tespit edebildik mi?
Şadi Aslan.
Bu Şadi'nin bir de kadın ortağı varmış.
Ananın babanın ömrünü kısaltma. Benden söylemesi.
Gözünüz Çetin'in üzerinde olsun.
Hata yapma şansımız yok, unutmayın.
Anlaşıldı başkomiserim.
Gebertin gitsin.
Çetin evine girdi.
Müdürüm. Berat Kocak. Müdürüm tekrar söylüyorum. Beni yakmayın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.